Dostlar selam. Bu videoda bana Instagram üzerinden yönlendirdiğiniz programlama ve powerlifting ile alakalı soruları cevaplıyorum. Hemen başlayalım. İlk sorumuz başlangıç, orta ve ileri seviye sporcular için deload nasıl olmalı? Şimdi öncelikle deload ne? Onu bir konuşalım. Deload bir antrenmanları hafifletme, daha normalde girilenden daha hafif girme, belki bir tekrar daha az girme, belki birkaç set daha az girme. Buna deload diyoruz biz genelleme olarak. Bu bir hafta olabiliyor, birkaç gün olabiliyor, belki iki hafta falan da olabiliyor. Ya kısaca antrenmanları birazcık hafifletme, daha rahattan alma e, diyebiliriz. Ama çok da rahat olmayacak zaten bunlar. Şimdi bu deload neden yapıyoruz? Biz şimdi haftalarca antrenman yapıyoruz. Haftalarca antrenman yaptıktan sonra vücudumuzda bir yorgunluk birikiyor. Bu yorgunluğu bizim birazcık geri çekmemiz gerekiyor ki diğer devam edeceğimiz haftalarda antrenmanlarımız daha da verimli geçsin. O yorgunluğu hep biriktirdiğimiz zaman ve hani azaltmadığımız zaman antrenmanlara etkisi oluyor. Ağrı, performanslı düşüş, e, genel hani kötü hissetme e, bu yorgunluğun çok fazla olduğu zamanlarda görülebiliyor. Bu gayet normal bir şey. Bu hayatta da aynı şekilde. Belli bir şeyleri hani üst üste çok fazla yaptıktan sonra bir ara vermek gerekiyor, dinlenmek gerekiyor. Sporda da aynı. Burada da hani durmadan her hafta ağırlık arttırmaya çalışalım. Ama belli bir yerden sonra da hani bunu birazcık durmamız ve hani dinlenmemiz gerektiğini unutmayalım. Şimdi bu deload'u nasıl veriyoruz? İlla hani illa bir hafta mı verilmeli, illa yüzde elli mi düşeceksin ağırlıkları? Hayır, belli bir şey yok. Tamamen bu kişiye özel ve duruma özel olmalı. Başlangıç seviyesinde, yani spora yeni başlayanlar, böyle birkaç ay devam edenlerde genellikle eğer çok böyle aşırı aşırı zor antrenmanlar yapmıyorlarsa bir deload vermeye gerek olmuyor. Her hafta ağırlıkları doğru bir şekilde arttırmak yeterli oluyor. Bu başlangıç seviyesinde hani deload yapmak hani biraz zaman kaybı olabilir bir planlı bir şekilde deload. Ne zaman yapılmalı başlangıç seviyesinde? Hani ne zaman hani yorgun hissediliyorsa, bu dediklerim işte performansta düşüş, yorgunluk, ağrılar artmaya başladığı zaman bir deload yapılabilir. Orta seviye sporcular nasıl yapmalı? Ee, hem orta hem ileri seviye için geçerli bu. Ee, bunlar orta ve ileri seviye altı ay sonrası diyebiliriz. Hani genelleme olarak tabii ki de bunlar. Yani belli bir deload, şöyle dördüncü haftanız deload olmalı, beşinci haftanız deload olmalı gibi bir şey yok. Gene birazcık yorgunluğa ve antrenman programlamanızın gidişatına bakıyor. Ee, burada hani benim önerim her zaman zaten bir düzgün bir programı takip etmeniz gerekiyor ve pro-, bu program doğrultusunda hani belli bir planlar da yapmanız lazım. İşte dördüncü hafta şu zorlukta olacak, beşinci hafta şu zorlukta olacak diye. Ama her şey her zaman plana göre de gitmeyebiliyor. Ya bu nedenle deload'u daha da erken verebilirsiniz. Belki iyi gidiyor. Hani normalde siz takvime göre hani bir deload vermeniz gerekiyor, bir din-, dinlenmeniz gerekiyor ama siz öyle hissetmiyorsunuz. Deload vermenize gerek yok her zaman. E, antrenmanı devam ettirebiliyorsanız haftaları devam ettirin. Hani, e, sonuçta hani biz ağırlıkları çok düşürmek istemiyoruz. Çünkü ağırlıkları düşürdüğümüz zaman ve hani çok deload yaptığımız zaman birazcık antrenman verimliliğini de kaybediyoruz. O yüzden hani böyle deload yapmam gerekiyor diye bir şeye girmeyeyim dördüncü haftada, beşinci haftada diyelim. Yani gerektiği zaman yapın. Peki bu deload haftasında nasıl bir şey yapmanız lazım? Yani bu gerek ağırlık düşürün, gerek e, yor, e, tekrar düşürün, gerek hacim düşünün. Bununla alakalı daha genel ve detaylı bir video çekeceğim. Şimdi diğer sorulara geçelim. Gelelim ikinci soruya. Sizin beş haftalık programın devamında neye uygulayabilirim? Yeni programlar geliyor mu? E, bilmeyenler için ben bir ücretsiz powerlifting programı paylaşmıştım beş haftalık bir buçuk sene önce. Orta seviye sporcular için demiştim. O programı birazcık paylaşmamın amacı hani böyle zaten çoğu kişi böyle rastgele antrenmanlar yapıyordu veya her zaman max almaya falan çalışıyordu.
Hani onu yapacaklarını en azından hani düzgün bir şekilde bir max alsınlar diye o programı yaptım. Biraz daha peak programı, tek tekrar içeren. Hani insanları birazcık çelsin, bu programı yapmak istesinler diye birazcık o yayınladığım bir programdı. Başka programlar gelecek. E, bunun gibi tam olmayacak. E, bir tane şu an ücretsiz bir programla uğraşıyoruz. Daha doğrusu hani programın genel şeması hazır. Ama web sitesi açıyorum. Web sitesinde yayınlanacak bu program. Web sitesinin açılışını bekliyoruz birazcık. Onun şimdi design çalışmaları falan oluyor. O bittikten sonra yani site açılışıyla beraber programı da paylaşacağız zaten. E, o programda da size bir yarışma pratiği yaptırtıyor. Mock meet yapıyor. Hem squat hem bench hem deadlift'te üçer tane single yapıyorsunuz ağır. E, bunu mesela yarışmalara hazırlanıp kullananlar da oldu. Programı yapan da bir sürü kişi oldu. Çok teşekkür ederim bu arada. Bayağı da verim aldılar. Yani programı deneyebilirsiniz denemediyseniz. Bence iyi bir program genel olarak. Bu paylaşılacak yeni programda hani devam ettirebileceğiniz bir program olacak. İstiyorsanız bu beş haftalığı yapın, istiyorsanız o programı yapacağım, yapın şeklinde olacak. Hem başlangıç seviyesi için hem de orta ve ileri seviye için bir program olacak. Bayağı kapsamlı ve hani bayağı da iyi olacağını düşünüyorum. Hani herkese herkesin bir şekilde uydurabileceği bir program olacak, ücretsiz. O yüzden hani onun için de heyecanlıyım, bir paylaşım site olsun, her şeyin detayı olsun diye tam yapmak istiyorum ve o yüzden birazcık vakit alıyor. Önerim o programı yapmak olur. Ücretsiz beş haftalık programdan sonra o programı yapmak olur ama şu an için hani seviyenize bağlı genel olarak ya. Başka ücretsiz programları deneyebilirsiniz, öneririm. Ee, önerdiğim işte P R S Performance'ın bir on beş haftalık ücretsiz programı var, ona bakabilirsiniz. Onun dışında diğer ücretsiz programları deneyebilirsiniz. Bir yerden sonra hani koçlardan bir program satın alabilirsiniz veya bir koçluk almanızı daha çok öneririm. Ben de olabilir, başkası da olabilir. Tamamen hani ya planlı çalışmak bu sporda çok önemli. Burada da bir koçunuzun olması cidden çok önemli. Ücretsiz programlarda cidden hani bir yere kadar gelinebiliyor. Bir yerden sonra böyle bir geri dönüt alabileceğiniz, karşılıklı konuşabileceğiniz, size göre ayarlanan bir koçluk ve programlama alınması çok çok önemli. E, benden alın diye demiyorum. Hani bu cidden <laughs> önemli bir şey yani. Hani böyle. Gelelim diğer soruya. Doğukan'ın deadlift programlamasında kısa sürede arttıran nokta neydi? Buna Instagram'dan değinmiştim. Bu videoya da koymak istedim. Doğukan'la biz ilk çalışmaya başladığımızda Doğukan'ın deadlift tekniği bayağı kötüydü. E, squat gibi yapıyordu deadlift'i. Squat'a yatkın bir vücudu olduğundan dolayı. Bu nedenle bayağı sorunlar yaşıyordu ve hani ağırlık bir yere kadar tıkanmıştı neredeyse. E, çalışmaya başladıktan sonra onu bir düzeltmeye çalıştık. Bir tekniği oturtmaya çalıştık. Sonra ben birebir böyle antrenman yapma fırsatımız oldu. Orada iyice hani oturdu. Arka bacağı kullandı, kalçayı iyi kullandı, başlangıç pozisyonu çok çok daha iyi yaptı. Ondan sonra zaten deadlift'i bayağı artmaya başladı. Bu teknikler ve hani e, uyguladığım şeylere de zaten değindiğim iki video var. E, Doğukan'da da hani genel olarak onları uyguladık. Ama Instagram'da asıl değindiğim şey şöyleydi. Doğukan'ın deadlift'inde e, bar dize geldiğinde böyle takılıyordu. Normalde ben pause deadlift'i hani takip edenler bilir zaten, hani böyle dizin orada önermiyorum ama Doğukan'a orada yaptırdık bir pause'ları programlamasında ve bu onu ona çok etki etti. Çünkü bar dizine geldiğinde durakladığında hani çıkmayacağını sanıp bırakıyordu neredeyse. Ve hani e, oradaki hani barın durakladıktan sonra ne yapacağını tam olarak bilmiyordu. Bu nedenle programına ana deadlift günü değil, ikinci deadlift gününde bir pause deadlift ekledik ama dedim ki pause'u dizinde o barın durduğu yerde yap. O zaman işte orada barı durdurup tekrardan ne yapabileceğini bir anlamda çözdü. Hem hani psikolojik olarak faydalı oldu hem de hani fiziksel olarak da faydalı oldu. Zaten bunun etkisiyle beraber e, bayağı bir hani artış gördük deadlift'te. Verimli oldu yani. Bir de ayrıca hani genel olarak hani programlaması hani zamanla biz çalıştıkça e, daha ona göre oldu. Daha onu, onu daha iyi tanıyorum antrenmanla nasıl geçeceğini vesaire. Öyle programla programlaya Gelişiyor. Yani bir anda mesela benden veya başkasından bir programlama veya koçluk aldınız. Hani bunun ilk ayında, ikinci ayında, üçüncü ayında hani gelişmeler tabii ki de göreceksiniz ama ne kadar uzun süre çalışırsanız biriyle veya ne kadar uzun süre belli bir sistemlerde çalışırsanız o sistemler size daha uyum sağlamaya başlar. Benimle veya başka bir koçla çalışıyorsunuz diyelim. Hani bu ne benden ne de başka bir koçtan hani ilk bir, iki, üç ay içerisinde hani size böyle olağanüstü yüzde yüz uyacak bir program hazırlamasını beklemeyin. Yani bu zordur çünkü cidden o blokları yapa yapa, antrenmanları yapa yapa hani görmemiz gerekiyor. Hem e, koçların hem hani öğrencilerin. Ondan sonra hani iyice oturmaya başlar. E, bu gayet doğaldır yani. Tabii ki de o bloklarda bayağı şey öğrenip bayağı şey gelişiyor zaten çoğu kişi. Ama hani şeyin beklentiniz olmasın. Ben bir aylık program aldım. Bir ay böyle işte mükemmel, o çok iyi geçecek, süper geçecek. Yani olmayabilir. Yani genellikle hani verimli geçiyor zaten. E, ama hani olmayabilir, aklınızda bulunsun. Ne kadar uzun süre çalışırsanız o kadar daha iyi olacaktır. Siz ne kadar geri bildirim verirseniz koç da o kadar iyi programlamayı ayarlar veya o sırada da öğrenir. E, bu arada Doğukan'ın deadlift'i ne olmuştu? E, yarışmada e, üç yüz elli buçuk çekmişti en son. Instagram'da paylaştık. üç yüz yirmi çekti sonra yarışmadan beş gün sonra falan. Türkiye Şampiyonası'nda büyük ihtimalle daha da yükseğini göreceğiz. Bench press'i artırmak için izole triceps çalışmak ne kadar etkilidir? İzole triceps ne, ne demek? Yani bir cable tricep pushdown gibi böyle sadece triceps'e odaklı egzersizleri yapmak demek oluyor. Bench press evet triceps'in bayağı kullanıldığı bir egzersiz. Özellikle close griplerde daha da çok kullanılıyor. Ama illa bir izole triceps çalışmanıza bench press artırmak için gerek yok. Ben çalışıyorum. Bir sürü öğrencim de izole triceps çalışıyor. Ama hani bunu kaldırsak bench press bir anda on kilo düşmeyecek veya bench press triceps izolasyonu yok diye art, artmamazlık yapmayacak. Evet önemli bir kas kütlesi ekstradan gelişmek ama hani olmasa da oluyor. İzole triceps yapmayıp bench press'ini arttıran bayağı bir kişi var. Ee, hani bu kişiler hani triceps eklese, çalışma eklese artırabilir mi benchlerini? Hani arttırabilir ama hani on kilo da arttırmaz yani. Hani iki buçuk kilo, beş kilo belki arttırır. Zaten çok vakit alan egzersiz değiller bu izole tricepsler. Çalışmanızı öneririm. Ekleyin programınızı çalışmıyorsanız. Ama hani böyle ben bunu yaptım diye de hani bench'in, bench'in uçmasını beklemeyin. Vücut geliştirmede kullanılan high intensity antrenmanlar hakkında ne düşünüyorsun? bir iki sette failure'a giden. Burada soru galiba şöyle demek istemiş. Ee, hani bir sette hani olabildiğince tükenişe gitmek. Failure ve hani high intensity kavramları. Bu gayet hani powerlifting'e de zaten uyarlanan bir şey. Benim de çoğu öğrencim zaten bu bir iki setlerde programlamasında blok başı olması ve de blok sonlarına doğru e, tükenişe gidiyor aksesuarlarda. E, aksesuarlar özellikle hani e, barbell row gibi olmayan, hani barbell row gibi değil de hani izole olan ciddi anlamda aksesuarlar, işte tek kol lat pull down, biceps curl, cable tricep push down da bunlarda e, tükenişe gidilmeli. Her zaman gidilmemeli ama hani gidilmeli genellikle. Bu kaslar hani daha küçük kas gruplarını daha çok vücudu fazla yormadan çalıştırdığı için bu tükenişe gitmek fazla bir yorgunluk yaratmıyor. Ama biz ne diyelim barbell row'da tükenişe gittik, hani bayağı yoruyor vücut veya deadlift'te tükenişe gittik. Yani vücut bayağı yoruluyor, sinir sistemi yoruluyor, kaslar yoruluyor, her şey yoruluyor. Ama hani bu aksesuarlarda çok geçerli değil. O yüzden hani yana açışlarda falan bu tarz böyle küçük kas grubu hareketler tükenişe gidilebilir. Her zaman da gidilebilir. Bazı kişiler etkilenebiliyor. Ee, o yüzden hani bazılarına demek lazım. Hani cepte iki tekrar kalsın, cepte üç tekrar kalsın her zaman denilebilir. Ama genel olarak tükenişe gidilmesinde sakınca yok. Ama bu da gene programlanabilir, programlanabilir bir şekilde olmalı. Yani cepte iki tekrar varken başlıyorsunuz bunu. Hani bir biceps curl yapıyorsunuz, cepte iki tekrar varken bırakıyorsunuz.
Diğer hafta cepte bir tekrar varken diğer hafta cepte sıfır tekrar, yani tükenişe gidiyorsunuz gibi böyle programlanması daha verimli oluyor genellikle. Bu hem vücut geliştirme hem de powerlifting için aynı. Powerlifter'larda vücut geliştirmeci gibi çalışmalı, özellikle aksesuarlarda ki yani büyüyelim, bir kaslanalım yani. Biz ne kadar, ne kadar kaslıysak powerlifting içinde o kadar güç potansiyelimiz var. Hani illa kas var diye kası daha fazla olan daha fazla bench yapmıyor ama hani potansiyeli artıyor. Daha fazla kas kütlesi var hani o ağırlığı hareket ettirecek. Bu nedenle hani aksesuarlarınıza önem gösterin. Hani vücut geliştirmeci gibi çalışın. Bir program üzerinde oynarken neleri nasıl değiştirebiliriz? Yaparken nelere dikkat edilmeli? Biraz önce zaten biraz bahsetmiştim. Programdan program değiştirirken veya hani antrenman bloğundan başka bir antrenman bloğuna geçilirken hani bir geri dönütler olmalı. İşte squat nasıl geçti, yorgunluk nasıldı, bench nasıl geçti, aksesuarlar nasıl geçildi? Bunun doğrultusunda bir kararlar verilmeli. Bu koçla da olur, kendiniz yazıyorsanız programı kendiniz de olabilir. Bunun doğrultusunda değişiklikler küçük bir şekilde yapılmalı. Yani haftada iki squat yapıyorken bir anda haftada beş squat'a çıkmak çok büyük bir değişiklik. Aynı şekilde volümü, hacmi yani. Mesela diyelim normalde squat'ta dört set beş yapıyorsunuz ilk gün. İkinci gün üç set dört yapıyorsunuz. Diğer blokta on set on, sonra ikinci gün işte beş çarpı altı falan eklemek bir anda hacmi çok yüksek arttırır. Bu yüzden böyle bir hacimde bir artış yapmak istiyorsanız hani böyle bloktan bloğa, antrenman bloğundan bloğuna hani böyle bir set, iki set maksimum veya tekrar sayısında değişiklik yapacaksınız. Hani bu çok ekstrem değişiklikler olmamalı ki hani siz bir değişiklik yaptığınız zaman o değişikliğin cidden farkını görün. Çok fazla değişiklik yaparsanız veya çok büyük boyutlarda değişiklikler yaparsanız bu farkın hani iyi geçti, iyi geçtiyse hani neyden iyi geçti? Acaba ikinci günü arttırdığımızdan dolayı mı yoksa birinci günü mü yoksa ikisini mi bilemezsiniz. O yüzden hani bir değişiklik yapılacaksa minimal değişiklikler yapılmalı ve hani böyle gittikçe Doğukan örneğinde de olduğu gibi gittikçe her blokta, her antrenmanda, her ayda program size daha uygun ve daha verimli bir hale gelecektir. Ama illa mesela bu program size şu an çok uydu diye bundan bir sene sonra da size o program, o hacim uyacak değil. İnsan vücudu hani değişiyor. Ağırlıklar arttıkça daha farklı hacimler, hacimleri kaldırabiliyor. Bu tamamen yani değişim sürecinde. Hani siz mesela Candid'o altı hafta yaptınız. İlk iki senenizde bayağı verim aldınız ama beşinci senenizde verim alma şansınız düşecektir büyük ihtimalle. Bunun gibi şeyler hani gözünüz olarak. Kısaca yani minik değişiklikler yapın ve bu değişikliklerin hani notunu alın, bakın, elinizde bir sistem olsun. E, bu uzun süreli gelişim için cidden çok önemli. Bir sorumuza daha gelelim. Görselleştirme ve powerlifting'deki yeri. Bu ne demek? Diyelim sizin o gün yüz seksene üç squat'ınız var. Benim mesela geçen gün yüz seksen üç S S B squat'ım vardı dün hatta. Bunu mesela ben antrenmanı yürüyerek geliyorum. Antrenmanı yürüyerek gelirken bunu düşünüyorum, nasıl yapacağım, ısınmayı nasıl yapacağım diye kafamda. E, bu cidden powerlifting sporu ve genel olarak hani sporlar için ciddi anlamda e, verimli. Direkt hani o mental olarak sadece o seti düşünmeniz, işte ağırlığı nasıl kaldırdığınızı, yere nasıl bastığınızı böyle düşünmeniz e, antrenmana başlamadan önce cidden verimli oluyor. Bunu her zaman yapmanıza gerek yok. Ama diyelim hani önemli bir setiniz varsa ve antrenmana gelirken yolda veya ne bileyim bir gece öncesinde böyle birazcık düşünmek cidden verimli, e, verimli oluyor. Ve benim mesela beklediğimden daha da hızlı çıktı set. E, bence kesin faydası olduğunu düşünüyorum ve özellikle hani çoğu öğrenciye öneriyorum ve özellikle yarışma zamanı daha çok öneriyorum. Yani yarışmada zaten planlıyoruz mesela açılış şöyle, ikinci akt şöyle, üçüncü akt şöyle falan diye. Ben diyorum ki öğrenci bak plan şöyle, şu an Yarın, yarın, yarın zaten bunu yapacaksınız. Şu an senden istediğim şey direkt kafa, otur, gözlerini kapa ve düşün. Isınmayı nasıl yapıyorsun? Ağırlığı böyle yavaş yavaş çık yetmişten yüz yirmiye, yüz yetmişe, yüz seksene falan diye. Bunu öğrencinin kafasında iyice kurmasını istiyorum. Bu ciddi anlamda iyi yapılırsa verimlilik sağlıyor ve hani gittiğinde böyle hatırlıyorsun her şeyi yani. Vücudu önceden bir çalıştırıyorsun beyni. Sonuçta biz bu hareketleri hani düşünerekten yaptığımız için yani beynimizde düşünüyoruz hani oturacağız, kalkacağız diye. Bir yerden sonra bu düşünce şey oluyor, hani oturuyor, alışkanlık olarak yapıyoruz squat'ı, deadlift'i, bench'i. Ama ekstradan böyle düşünme hani bizi önceden hazırlıyor ve çok çok verimli oluyor. Her antrenmanda yapmanıza gerek yok ama hani böyle önemli antrenmanlarda böyle diyelim iki yüz kırk beş deadlift var. İşte ısınma olarak böyle yetmiş, şöyle yaptım yetmişi, biraz dinlendim böyle yüz yirmi böyle düşünmek e, faydalı olacaktır. Bu düşünme tarzı hemen kişiye göre değişebilir. Hani ben, ben bayağı hani ısınmadan itibaren düşünüyorum. Yani düşünme süreci sürüyor yani. Ben sete gelene kadar bayağı vakit harcıyorum kafamda. Geçen o yüz seksende öyle oldu. Gayet de iyi çıktı yani. Böyle. Ya bence kesinlikle kullanılmalı. Özellikle hani böyle önemli setlerde önceden düşünüp gelin. Asistanları neye göre belirlemeliyiz? Asistanlar, aksesuarlar hem eksikliklerimize göre belirlenmeli hem de powerlifting gelişiminde hani tekniğimizi geliştirecek asistanlar da seçilmeli. Mesela Romanian deadlift'i ben çok öneriyorum. Romanian deadlift, deadlift'te hem conventional için hem de sumo deadlift için tekniği bayağı geliştiren bir egzersiz. Tam hinge pozisyonunu çalıştığımız için e, hem bize hani kaslarımızı geliştiriyor o hareketi yaparken hem de o pozisyonları tekrardan çalışıyoruz. Ee, onun dışında pozisyonu geliştirmeyen, tekniği geliştirmeyen aksesuarlar da var. Yani bir sırtımızın büyük olması, sırtımızın kaslı olması, latlarımızın kaslı olması iyi bir şey. Yani o yüzden e, biz işte sırt çalıştığımız zaman işte göğüs destekli row, şöyle bir tutuş yaparak hani üst sırtı çalıştırıyoruz veya şöyle bir çekiş yaparak latı çalıştırmamız çok verimli. Hani bunlar programda olmalı. Sırt çalışmalısınız, e, omuz çalışmalısınız yana açışlarla, trisepsler, bisepsler, bunlar programda olmalı. Ne kadar büyük olursanız, ne kadar kaslı olursanız güç potansiyeliniz de o kadar yükselir. Ve hani kim istemiyor kaslı olmayı, büyük olmayı? O yüzden hani e, her, her kas grubunu çalıştırmaya çalışın. E, ben calf yapmıyorum şu an ama yani yapsam iyi olur bence. O da eksik kalıyor sonuçta. O da çalışılması gereken bir kas grubu. Vaktiniz varsa ekleyin. Aynı şekilde hani karın da çalışılabilir ama bu karın böyle planklerle core hareketleriyle değil de benim genellikle önerim hani cable makinelerinde çalışılması. Bir direnç, ağırlıklı bir dirençle. Onun dışında işte dumbbell press'iniz olsun, leg press olsun, leg extension, leg curl olsun. Bunların hepsini programlara yer verilebilir. Bu genellikle hani çalıştığınız salonda hangi makine var, hangisini siz seviyorsunuz, hangisi e, size ekstra yorgunluk vermeden sizi geliştirecek. Bunları düşünüp ona göre planlamak gerekiyor. E, bizim salonda mesela leg press makinesi yok. Onun yerine işte hack squat, dumbbell split squat yapıyoruz. Leg press makinesi geldiğinde leg press'i de ekleriz. Veya mesela bu aksesuarlarda her zaman mesela ben bir süredir dumbbell split squat yapmıyordum. Şimdi özledim. Geri ekledim programa. Sıkılacağım. Sonra başka zaman tekrardan ekleyeceğim. Böyle değişiklikler de yapılabilir. Dostlar sorular bu kadardı. Durun gitmeyin. Ee, buraya kadar geldiyseniz kanala abone olun, beğenin, yorum atın. Benden yorum videolarda istediğiniz şeyleri yazın. Kusura bakmayın çok video sıktığını hani istediğim kadar çekemedim. Umarım bu haftadan itibaren, bu videodan itibaren daha çok çekmeye çalışacağım. Yani kolay değil böyle hani ayarlamak şeyi diğer işlerle beraber.
E, o yüzden kusura bakmayın. E, ayrıca kanala katıl butonu geldi. E, katıl butonuna e, katılıp hani videoların çekimine daha yardımcı olabilirsiniz. Oradan gelen bütçeyle işte videonun editi, işte mikrofon, güncellemeler videoların daha sık ve daha iyi kalitede gelmesini sağlayacaktır. Onlarda böyle birkaç tane böyle seçenek var. Hangisi size uygunsa seçebilirsiniz. Tabii zorunlu değil yani istiyorsanız. Ee, böyle Instagram'dan beni e, takip edin. Instagram et Deha Karahan. Orada mesela ekstra bir sürü paylaşım oluyor zaten. Daha kolay kullanabildiğim için orayı. Videonun başında bahsettiğim gibi bir tane web sitemiz e, yayınlanacak. O web sitesinde bayağı şey olacak. Bayağı üzerinde çalışıyoruz. Tişörtlerden ekipmanlara, her şeye. Onun da takibinde kalın. Ee, görüşürüz. Teşekkürler.